Bugün sizlerle birlikte Prison Break oynuyorum. Ee, bu biraz Match'e benzer bir oyun. Match'yi bilenler vardı, çekmiştim daha önce. Ee, burada da ne bir tane tabancamız, bir tane şokimiz, bir tane de kelepçemiz var. Ve burada suçlular var. Bakın buradalar. Ve bunlar çok yaramazlar. Mesela ama kararınızı çok doğru vermeyin. Yoksa e, hata yaparsanız siz de prison olursunuz. Şimdi silah sandım. Ama tutuklanmış için oyuncu onu taser'la, yani çok tabancasıyla vurmanız ki Allah'ım sen. Bakın adam polismiş. Şimdi ama artık bir şey yapmış. Bir yanlış bir prisonu. Ondan dolayı işte böyle olmuş. Bu kim ya? Allah'ım. Eski videolarda em, şeyler vardı. Çok ses çıkıyordu. Onu bugün sonunda buldum. Bakın işte bak, vurdum adamı. Tık tim böyle yapıyor. Ama o saniye içinde birisi gelip kurtarabilir onu. Dikkat etmeniz gerekiyor Allah'ım. Ya. Evet, gördüğünüz gibi tutuklandı. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Eğer ya Allah'ım çok zor bir oyun yalnız. Kanalıma ayağa katıp abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar bu videoya on beş like gelir mi? Ya bakın şuradaki lan ya Rabbim seni bir yakalayayım. Seni var ya. Aa, baltayı sen nasıl buldun? <laughs> Baltayı nereden bulmuş o? Bakın şu var ya şu. Şu turuncu kıyafetli. Allah'ım elinde tabanca var ya. Lan polisin önünde. Allah! Sakın tek başınıza iki öyle onlar gel ta, ya, sataşmaya yapmayın, aksine seni mahv, sizi mahvederler. Bu arada ben mobilden oynuyorum. Ya bu da e, isterseniz klavyeden de geçebilirim.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bunlar neden bu kadar çılgın? Adam polise ateş ediyor ya. Polis polise. Bak bak şurada bak. Bak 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 nasıl ateş ediyor. Vurdum ya ben onu. Neden şu? Şşt. Ama oradan <laughs> açabiliyor. Açın kapıyı. Ben kaldım. Evet. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi ikisi de tutuklandı. Kapa kapıyı. Kapıyı kapa diyorum. Tamam ama bunda kaçma. Mesleği mesela şey vardı. Kurtarma falan yoktu. Bunda sizler tutukladıkları zaman yerini kurtarabiliyorlar bir saniye içerisinde. O yüzden ondan dolayı Allah'ım yarabbim. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Her kişiye de rastgele ateş etmeyin. Bakın gördüğünüz gibi paramız var. Ve em, em şeyleri bana Roblox'ta hangi oyun istiyorsunuz ya da Roblox dışındaki oyunlar da yazın. Sizin için bulmaya çalışırım. Allah'ım sen hala umarım bunda bir şey yoktur. Bakın bu ikisini ben az önce tutuklamıştım. Anladınız mı? Bu çok uzun olmayacak. Sağ tarafta görüyorsunuz. Orada küçücük bir nokta var. Orada bakıyorum kaç dakika olmuş. Oradan durduruyorum videoyu. <laughs> Ben arada böyle ses diyorum. Öyle şey yapmayı seviyorum. Mesela buradan kaçabiliyorlar. Ben çok kez buradan kaçan. Ben genelde hapishaneden çıkmayı e, çok göze almıyorum yani. Hapisten kaçmak istemiyorum. Da bu kim ya? Bu ne ya? Haya görmedim ben bunu <laughs> daha önce. Bu ne? Hadi spor yapın ya. Hiç spor. Ne diyor? <laughs> Benim İngilizcem yok ki. Abicim ya bak sen gözüme bir şüphe düşürdün. Bir şey değil mi? Bunun tam bir köylü tipi var biliyor musunuz? <laughs> Köylü tipi bu. Sakın kurtarayım demeyin vallahi. Sıkarım. Hı, tamam bu gitti. Shop'ta neler var? Vapon. Ama çok önemli oldu. Ama biraz şey bir oyun bu. Da bak bak dedim dedim bak. Dedim şüpheli düşürüyor dedim değil mi? Bak e, adamda çekiç var.
Öldürdüler. Böyle ben de sana sıkarım ya. Bizde yok mu sanki? Evet, birisi tazerla vurdu. Şimdi tut. Ya ay Allah'ım, bir çıldırmayacağım ya. Çıldırıyorum ya. Çıldırıyorum. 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 Ama bazen de böyle tutuklayamıyorsunuz. Çünkü süreniz var. Ya valla sen... Aa adam... Abi adam iyi kurtar... Oynamıyor ya adam. Evet, kastı benim. Buldu. La! Lan kurtar. Kurtarmayın ya. Çıldırıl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 ır Sen mi bir şey yaptın ona? Evet, elli beş para kazandım tutukladığım için. Demek ki tutuklanmış. Bakın adamlar böyle boş boş şey diyorlar, suçlu olacaklar sonra. Abi adamlar suçlu olmuş. <laughs> Bilir o biraz mı? Evet ben dedim değil mi? O masum görünüyordu dedim değil mi? Ben o masum gö... Ya ama sen de senin sürekli de bir silahın oluyor. Tutukla. Tutuklasana. Öldü neyse. Öldü de olur. Ama bu biraz zor. Yani oradan kolay. Ya ama aslında şu anki bunlar çok çılgın suçlular gelebiliyor oyuna. Allah'ım arkada suçlu polis var, görmüyor musunuz? Gerçi bunlar e, prison suçlu değil ki. Ben de neden? Allah'ım ya yap. Allah'ım bir ya, tutturdum valla, tutturdum valla. Ya sen de direkt sıkıyorsun kardeşim. Az önce ne olduğunu unuttun mu? Az önce seni var ya biz. Allah biz de sıkalım mı? Olur mu? Allah'ım yine sıkıyorlar ya. İşte alo bak. Adam masum değilmiş. Arkadaşlar adam masum değilmiş. Çünkü şey oldu. Siz ne konuşuyorsunuz iki saat orada? Niko Niko bu nasıl bu konuş? Ya hangi dil o? Bir şey diyeceğim, bu wo dedi, Alman mı bu? <laughs> Abi bak bunlar silahlı. Şundan söz ediyorlar arkadaşım. Şuradan söz ediyorlar. Şu bak bende var ya. Şu e, sopa. Ondan söz ediyorlar. Bakon tatlı. Allah'ım bunlar ne diyor? Bakon. Bakonlar he şu. Ya bak kardeşim öyle olur öyle rastgele vurursan. Söyleyeyim sen çok çok fena kaşınıyorsun. Bende yok mu sanki tabanca? Ya Allah'ım iki saat. Ya yine tuttu. Öldürdü. Evet arkadaşlar. Ee, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olun ve bana hangi oyunları oynamak istediğinizi yazın lütfen. Bu videonun da sonuna geldik.